Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalım Piril'la Her Telden'e hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır sizin için. Bakımıma geçmeden önce hemen totemimi hatırlatmak istiyorum. Bakımlarımda güzel çıkan her şeyi e, kanalımı beğenip abone olan bütün izleyicilerime ve ufacık bir emoji dahi olsa yorum koyan herkese ithaf ediyorum arkadaşlar. Evet, şimdi e, bakımımıza geçmeden önce bakımımızın konusunu söyleyelim. Bu kişi sizi kaybetti. <clears throat> Kaybettiğine değdi mi? İçi rahat mı? Bu konulara bir bakalım isterseniz. Şimdi kesenin ağzını açıyorum ve aklınızdaki kişinin adında ve soyadında bakalım hangi harfler. Bıktım bu J'den. Ters mi? Yok, hayır. J harfi. J hep geliyor arkadaşlar. Lütfen bana yazın ya. Aklınızdaki kişinin adında ya da soyadında acaba J harfi var mı? Y harfi, Z harfi, B harfi. İyice karıştıracağım bu sefer vallahi. Hı. O harfi, R harfi ve U harfi çıktı arkadaşlar. Evet. Aklınızdaki kişinin adında ya da soyadında bu harfler olabilirmiş. Şimdi bakımımıza geçeceğiz ama dışarıdan geldim arkadaşlar. Çok yorgunum. Sabah sekizde mesaim var ve çok yorgunum. Ama sizleri de bakımsız bırakmak istemedim bu gece. O yüzden biraz kısa tutarsam lütfen affola. Önce bir katina açalım bakalım. <clears throat> Keltaç'ı açalım. O bir tık daha kısa bir bakım ama tabii ki de çok şey anlatır. Sizi kaybettiğine değmiş mi? Mutlu mu sizi kaybettiği için? Haydi bakalım. Normalde biliyorsunuz buralarda ben şarkı söylerdim. İnanın şarkı söyleyecek mecalim bile yok şu anda. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi bakımımıza başlayalım. Sizi kaybettiğine değmiş mi acaba? Şöyle söyleyebilirim. Bir kere bu kişi kendini sizinle yuvasında hissetmiş olabilir. Gerçekten çok nasıl diyeyim, sakin, dingin enerjilerde bir, yani bu kişiyle evli olmuş olabilirsiniz, aynı evi paylaşmış olabilirsiniz. Ama ben burada ikinizin belli bir süreyi çatı altında geçirdiğini görüyorum. Şimdi bazı izleyicilerim bana şunu yazıyorlar: ne kadar saçma bir bakım yaptınız, hiçbiri çıkmadı. Çıkmaz tabii ki, çünkü bu kolektif bir bakım. Bireysel bakım almıyorsunuz benden. Dolayısıyla eğer bu baktıklarım sizinle uyumlanıyorsa lütfen alın, kabul edin. E, uyumlanmıyorsa da alıp bunları kara deliğe yollayın, fırlatın efendim. Olur mu? Evet, şimdi ben benimle uyumlananlara bakıyorum. Bu kişiyle bir e, evlilik bağınız olmuş olabilir. Aynı evi paylaşmış olabilirsiniz. Burada bir yuva tatlılığı, yuva sıcaklığı kesinlikle aranızda olmuş. Yuvasal bazı paylaşımlar kesinlikle olmuş. Bir aile, bir evin içinde neler yaşarsa bu kişiyle bunları yaşamış olduğunuzu söyleyebilirim. Şimdi burada yalnız bir sadakat sorunu olduğunu ben görüyorum. Karşınızdaki kişi, kişi çok böyle tutku odaklı yaşayan bir kişi olduğundan dolayı burada değil üçüncü kişi, dördüncü ve beşinci kişiler halay çekmiş arkadaşlar ikinizin arasında. Ee, karşı cinsiniz, hem cinsiniz değil tabii ki de. Ee, karşı cinsinizden kişiler burada bayağı bir halay çekmiş olarak gözüküyor bu kişinin hayatında. Yani sizin burada bir yuva içerisinde mutlulukla geçirdiğiniz vakti araya giren üçüncü, dördüncü, beşinci kişilerin, ki bunlardan bir tanesi de e, sizden önce başlamış bir ilişki olarak gözüküyor. E, başlamış ya da bitmiş olabilir. E, ama sizden sonra da ya da sizinle birlikte aynı anda iki kişinin daha ben bu e, insanın hayatına e, girmiş olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. E, böyle kafa karıştıran kişilerle sizin buradaki yuva birliğiniz, beraberliğiniz, bir yuva içerisinde geçirdiğiniz huzurlu vakitlerin kesinlikle noktalanmış olduğunu görüyorum arkadaşlar. Buradaki en büyük sorun bu sadakatsizlik olmuş diyebilirim kesinlikle. Şimdi kişi e, öyle bir bilgeliğe varmış ki arkadaşlar kendi içerisinde. Yani evet, hani Teoman'ın bir şarkısı vardır ya, çok kadın hiç kadındır oğlum, yalnızlıktır sonu <laughs> diye, e, Zampara'nın Ölümü adlı şarkıda geçer bu. E, şimdi burada tabii ki de kadın erkek diye bakmayın arkadaşlar. Eğer e, niyet ettiğiniz kişi bir kadınsa buraya, burada araya yaklaşık üç e, kişi daha sokmuş, üç erkek daha sokmuş olabilir bu kişi.
Şimdi aklınızdaki kişi geçirdiği yalnız vakitler sonucunda burada araya giren kişilerden bir tık olarak soyutlanmış olarak görüyorum o kişiyi. Ee, yalnız geçirdiği vakitler sonucunda büyük, büyük bir hayat muhakemesi yaptığını görüyorum ben bu kişinin. Ve bunun sonucunda da bir karara varmış. Evet, onu kaybettiğime değmedi. Bu hayatıma giren insanların hepsi geldi geçti. Ve ben aklımdaki kişiyle burada kesinlikle bir yüzük düşünüyorum. Bu düşüncemin sonucunda da kendisiyle mutlaka bir şekilde iletişime geçeceğim olarak gösteriyor arkadaşlar. Bakın, burada da alyans kartı çıktı. Bunu da gösteriyorum. Dolayısıyla arkadaşlar aklınızdaki kişi burada kesinlikle sizinle bir iletişime geçmek istiyor. Ama bu ne zaman olur, nasıl olur, buna bir bakalım dilerseniz diğer kartlarımızla. Şimdi Katina bize dedi ki araya giren üçüncü kişiler kesinlikle oldu. Hatta dört yok. Üçüncü kişiler derken şöyle bir tane üçüncü kişi, iki tane dördüncü kişi, üçüncü tane beşinci kişi. Böyle saçma bir hesap yaptım size ama böyle böyle kişiler girmiş burada aralara arkadaşlar. Allah ıslah etsin ne diyelim. Bu kartlarımı bugün daha önce karıştırdım. O yüzden tekrar karıştırmıyorum. Çünkü dışarı çıktık ve arkadaşlarım <laughs> bu tarot destesini getirmemi istediler. Ben de götürdüm. Evet, bütün tarot fal işçilerinin bayramını da şimdiden kutlarım. Yarın bir Mayıs. Fal işçileri, bakım işçileri. Ne düştü anneciğim? Badem'in önüne bir kart düştü. O da başlatma kartı. E hadi bakalım. Yeniden başlasın. Burada kalmasın. Ay hala şarkı söylemiyorum arkadaşlar. Sesim çok kötü. <clears throat> Evet. Şimdi burada arkadaşlar aklınızdaki kişinin şüphelerle dolu olduğunu görüyorum. Bunlar yersiz şüphelere de benziyor bir tık. Ama kendi kendine ben çok büyük bir başarısızlık, başarısızlığın acısını çekiyorum. Kendi içimde büyük bir felaket yaşıyorum. Şüphelerle doluyum. Acı çekiyorum. Karta bakar mısınız? Acı çekmek ve felaket kartı arkadaşlar. Kendi içimde çok acı çekiyorum. Evet, onu kaybettiğime kesinlikle değmedi. Ben yalanlar söyledim ki o kişi benim için çok değerliydi. Ve hala öyle diyor. Bir felaketi yaşıyor arkadaşlar şu anda bu kişi. Neyle alakalı, nasıl? Şu anda o kadar derin bir bakım yapmıyorum. Sadece sizi kaybettiğine değdi mi diye bakıyorum. Şöyle düşünün, savaşmış, savaşmış, savaşmış sizinle uğraşmış, kılıcını kınına koymuş ve şu anda kafasını kılıcına yaslamış düşünüyor arkadaşlar. Yani e, böyle olmasını ben de istemezdim. Kendimi tutamadım. Yalan söyledim. Araya üçüncü kişileri soktum. Bunlar da sende şüphe yarattı. Bunu da biliyorum. <coughs> Şu anda çok acı çekiyorum. Kendi içimde bu başarısızlığımdan dolayı büyük bir kıyamet yaşıyorum. Ama benim için hala çok değerlisin. Keşke böyle olmasaydı. Sana adım atabilmeyi çok isterdim. Ama bunu yakın bir zamandan benden bekleme. Yakın bir zamanda sana karşı bir adımım olmayacak. Ama şunu bil ki tamamen aklımdasın ve düşüncelerimdesin. Senin yanına gelmem için ayrıyeten benim maddi durumumun iyi olması gerekli. Ben şu anki halimle kendimi senin yanına yakıştıramıyorum. Burada direkt bir bilinçaltı okumasına girdik farkındaysanız. Yani ben şöyle çıktı böyle çıktı demiyorum. Direkt karşı tarafı okuyorum.
Burada arkadaşlar bir uzaklık var, bir mesafe var. Yani bu ayrı şehirleri gösterebilir, taraflardan birisi tatildedir, onu gösterebilir. Ee, ya da aynı şehirde oturup yani aranızda aşılamayacak bir uzaklık vardır e, ruhen. Fakat hiçbir şey bu kişinin sizi düşünmesine kesinlikle engel değil arkadaşlar. Hala bu kişinin aklındasınız. Ve kendisi de kendi, yani şöyle söyleyeyim, maddi açıdan ben bu insanın bir sıkıntıları olduğunu kesinlikle görüyorum. Maddi açıdan sıkıntısı olduğu için sizi e, kendi yanına yakıştıramadığından dolayı da şöyle düşünüyor. Acaba e, maddi durumu daha iyi olan başka bir insanla birlikte olabilir mi? Bir yandan da bunun vesvesesini çekiyor. Hani maddi durumu daha iyi olan birisi acaba onun hayatına girerse e, bu kişiyle birlikte olur mu diyor sizin için. Ama bakın, Kupa onlusu kartı biliyorsunuz evlilik kartıdır arkadaşlar. Az önce de alyans kartı çıkmıştı burada. Başımı ellerimin arasına koydum, oturdum, düşünüyorum. Kendi içimdeki kıyameti ve başarısızlığımı. Sana söylediğim yalanları. İnan çok acı çekiyorum. Yakın zamanda adım atamasam da evlenmeyi düşündüğüm kişi kesinlikle sensin. Peki. Güzel konuştun arkadaşım. Anlaştık. Okey. Nereden baksak? Şu en sevdiğim desteden. Şöyle bir bakalım. Peki adım atamıyorsun arkadaşım. Atma. Gitmeyeceğim bir yere. Ha burada duracağım diyor şu anda. Bunlar da yeni kartlar böyle kaya kaya. Hı. Şöyle bir de bölelim. Evet. Arkadaşlar direkt evlilik ve çocuk verdi. Direkt evlilik ve çocuk verdi. Bakın. Şunu söyleyebilirim. Bu hep çıkıyor. Burada hukuksal bir süreç olabilir ikinizin arasında. Bir boşanmanın eşiğinde olabilirsiniz. E, aklınızdaki kişi veyahut siz e, hukukçu olabilirsiniz, avukat olabilirsiniz, hakim olabilirsiniz, yargıç olabilirsiniz. Ya da Ee, burada tamamen ikinizin arasındaki konudan bağımsız, yani evlilik gibi bir konudan bağımsız, ee, taraflardan birinin süregelen bir mahkeme süreci olabilir. Ee, bu kişinin e, hem kendi maddi sıkıntısı hem de böyle bir mahkeme süreci var arkadaşlar. Bu sürecin sonuçlanmasını bekliyor olabilir size gelmek için. Çünkü evlilik kartının yanında bir de çocuk kartı açıldı. Yani bu kişiyle e, bir hayat kurma yolunuzun ben burada çok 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 açık olduğunu görüyorum. Ve aynı zamanda da şunu diyor. Evet, ben bugüne kadar seninle geçirdiğim sürede çok olgun davranışlar sergileyemedim kesinlikle. Ama emin ol, bundan sonra sana geldiğimde sen beni tanıyamayacaksın. Çok olgun olacağım ve çok olgun davranacağım. Senden ayrıldıktan sonraki süreçte yaşadıklarım beni ruhen çok olgunlaştırdı. Ama hayatımda halletmem gereken bazı sorunlar var. Lütfen beni biraz bekle diyor arkadaşlar. Peki. Peki peki anladık. Tı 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 tı. Sen neymişsin be abi? Gerçekten sen neymişsin be abi yani. İnsanları böyle YouTube'un başına dikiyorsun. Aklımdaki kişi, aklınızdaki kişi. İnsanları YouTube'un başına dikiyorsun. Sen de orada ne yapıyorsan yapıyorsun. Tamam, şöyle ufak ufak açacağım. Seni kaybettiğine değmiş mi? Aşk, korku, korkmuş bir de sizden arkadaşlar. Geçmişle yüzleşmek çıktı. Bakın bu çok nadir çıkan bir karttır arkadaşlar. Evet, size karşı içinde bir aşk enerjisi var. Aşk enerjisi olduğu kadar bir yandan da sizden korkmuş. Ama bu neyden korkmak biliyor musunuz? Size karşı yetememekten korkmak. Hani demin de çıktı ya, bu insanın maddi sıkıntıları vardı. Size karşı yetemeyeceğinden korkmuş bu kişi. Ve şu anda bütün geçmişiyle, siz de buna dahilsiniz ama sizden önceki kişiler de dahil. Nerede, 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 ben nerede yanlış yaptım? Bu soruyu soruyor kendi kendine. Sizi kaybettiğine değmiş mi? Kesinlikle değmemiş. Demin çıkan kıyamet kartıyla da bunu doğruladık arkadaşlar. Yok, burada kesinlikle ben bir yol görüyorum arkadaşlar. Ha bir de şöyle bir şey, şöyle bir enerjisi de var. Sizi kaybettiğine tabii ki de değmemiş. Çok canı sıkılıyor, çok acı çekiyor. Bir de üstüne üstlük size çok kıymet veriyor bu kişi. Ama diyor ki ben yüzleşmeyeceğim. Bu içimdeki acıyı kazacağım, derine gömeceğim ve üstünü kapatacağım. Yani hiçbir şey olmamış gibi davranacağım. Hayatıma böyle devam edeceğim. Hem de o kişiyle yeniden görüşürsem hiçbir şey olmamış gibi arada. Yani sanki bu kırıcı, üzücü olaylar hiç yaşanmamış gibi. Sanki ben ona böyle bir şey yaşatmamışım gibi davranacağım diyor.
Yani biraz yüzsüz, yüzsüz değil de korkak enerjilerde gördüm ben bu kişiyi. Ama aa, burada iki kart çıkmış. Hadi diğerine de bakalım. Bir daha sana gelirsem çok sadık olacağıma söz veriyorum diyor. Şimdi bu süreç nasıl bir süreç onun için biliyor musunuz? Hani yayı böyle geri çekersiniz çeker. Yayı ben şu kadar çekip atsam o kadar ileriye gitmez. Ama bu şu anda kendini böyle geri çekme sürecinde arkadaşlar. İyice bir yay gibi geriyor ve hayata karşı bir hazırlık döneminde. Bu bedenen olabilir, bir spora başlamış olabilir, yediğine içtiğine çok dikkat ediyor olabilir, dış görüntüsüne, cildine, saçına başına çok dikkat ediyor olabilir bu kişi. Ama aynı zamanda ben burada bu kişinin çok fazla gölge yan çalışması yaptığını da görüyorum. Yani kendine ayna olan olayları inceliyor, geçmişiyle yüzleşiyor, kendi karanlık yanlarını keşfediyor. Bir daha kimseye asla böyle bir şey yapmayacağım diye sözler veriyor. Aslında çok yaratıcı bir süreç içerisinde bu kişi. Demek kıyamet çıktı ya, felaket pardon. Aynen felaketten e, nasıl söyleyeyim? Şu anda bir yay gibi geriliyor, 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 geriliyor bir felaket içerisinde. Burada kendi üzerine çalışıyor ve birdenbire bu felaketten kurtulup bir atak yapacak arkadaşlar. Şu anda kendi üzerinde manevi anlamda çalışma sürecinde. Bu arada uykuya çok fazla düşkünlüğü olduğunu söyleyebilirim bu kişinin. Maddi açıdan evet çok sıkıntılı bir durumda. Biraz asabi enerjilerde de gördüm kendisini. Bir tık asabi enerjileri var arkadaşlar burada aklımızdaki kişinin. Yani çevresiyle arası birazcık bozulmuş olabilir. Biraz da böyle nasıl söyleyeyim egoist dediğim dedik bir insan. Bir kutlamanız olacak arkadaşlar kesinlikle bu kişiyle. Mutlu güzel günler sizi bekliyor. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Aklınızı karıştıracak İkinci bir kişi daha geliyor size. Hadi bakalım kazanız mübarek olsun. Ama istediğiniz haberleri, istediğiniz görüşmeyi kesinlikle bu kişiden alacaksınız. Arkadaşlar Kupa Prensi kartıyla. Sizi kaybettiği için gerçekten çok düşman. Düşman. Sizi kaybettiği için gerçekten çok pişman arkadaşlar. Ee, burada bir de İmparator kartı çıktığı için bu hatasını da böyle kolay kolay nasıl söyleyeyim e, ifade edebileceğini ben aslında çok fazla göremiyorum. Ama ilk yaptığımız açılımda Katina'da E, biliyorsunuz alyans kartıyla mesaj kartı çıktı. Az önceki bakımımızda da e, kupa onlusu ve onun yanında çocuk kartı çıktı arkadaşlar. Bu insanın sizinle e, evlenmek, yuva kurmak ve çocuk sahibi olmak isteği baki. Ama biz az önce e, şu anda onun içinde bulunduğu enerjileri okuduk arkadaşlar. Sizi kaybettiğine değmiş mi? Kesinlikle değmemiş arkadaşlar. Evet, bakımımız bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, abone olabilirseniz kanalıma, like yapabilirsiniz ve ufacık dahi olsa bir yorum bırakabilirseniz gerçekten çok sevinirim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.